LinaveLara.
Bir sürü kule malzememiz var, değil mi?
Evet. Ben
Tamam. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz Lara'yla? Kule oyunu oynuyoruz. Değil mi? Kuleyle denge oyunu oynuyoruz.
Lara okula gitti değil mi anne?
Evet, Lina okulda olduğu için bugün Lara'yla eşlik edeceğiz. Sadece Lara'yla yapacağız. Hadi dökelim Lara. Hop. Bir sürü. Bir sürü kule malzememiz var. Değil mi?
Evet. Ben böyle bir merdiven evi yapıyorum.
Evet. Ama onu öyle yapmıyoruz aslında, biliyor musun Lara?
Neden?
Bak şimdi ben sana göstereceğim. Bak bunu böyle dizeceğiz, tamam mı? Sonra bunları çekmeye başlayacağız. Çekerken düşüren yanacak. Anlaştık mı? Hadi dizelim. Yardımcı ol bana. Önce renklileri yapalım.
Tamam.
Arkadaşlar bunları böyle üçlü mü çekiyorduk acaba? Yanlış diziyor olabilir miyim?
Ne? Ben bu beyazları dizerim. Oraya.
Dur bebeğim. Bunları en son anneciğim. Önce şu renklileri yapalım. Bak renklileri aferin sana. Bir şöyle bir şöyle diziyoruz. Koy bakalım bir tane. Evet. Dur anneciğim. Diziyoruz. Hatta beyazlarla sonra oynayalım. Şu an sadece renklilerle oynayalım. Dur bebeğim. Bir dikey bir yatay yapıyoruz.
Öyle mi oldu?
Dur aşkım, alayım bunu. Evet, kulemiz büyüyor.
Evet.
Bakalım. Ne oldu? Heyecanlandın mı?
Evet.
Renkli koy anneciğim. Onu da koy. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bak şimdi. Bir tane çekiyoruz, tamam mı? Deviren bu oyunu kaybediyor. Anlaştık mı? Çekerken devirmemek çok önemli. Heyecanlandın mı? Hı? Hı? Birazcık heyecanlandım sanki. Ben başlayayım, sen başlarsın.
Ben.
Hadi başla o zaman. Çek bir tane.
Wow. Harikasın Lara. Hadi koy bakalım, biriktir taşlarını orada. Şunları kenara atalım. Ben nereden çeksem acaba?
Burada.
Hayır. Ben de şunu çekeyim. Çok aşağıdan. Devrilir mi? Üstten çekeyim. Garanti olsun. Hoppa. Nının çektim. Sıra sende. Olmaz. Olmaz. Orada da o. Devirirsin annem. <laughs> Bak şunlardan çekebilirsin. Aferin sana. Harikasın. Şimdi sıra bende. Ben de bunu çekiyorum. Dadam. Dadam.
Tam.
Dadam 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 dadam. Düşecek gibi hissediyorum. Onu çekemeyeceğim. Hala çok tehlikeli. Tehlikeli mi Lara?
Yok. <laughs>
Evet.
Ben de.
<laughs> Seni gidi kolaycı seni. Nasıl da işini biliyorsun. <laughs> Nanam. Hadi bakalım. Cıs. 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 Çok tehlikeli. Bence buradan çekebilirsin. Turuncu olabilir. Yavaş. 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 Wow. Harikasın anneciğim. Hop. Tadam. Hadi bakalım. <laughs> Oyun gitgide zorlaşıyor mu Lara? Bak bak bak. Alabilirsin. Tamam al hadi istediğini. Yok vaz mı geçtin? Onu alırsan yıkılır. Olabilir. Aferin. <laughs> Harikasın annem. Sana da kolay kaldı. Bak şurada bir tane turuncu var, şu turuncu. Onu alabilirsin. Al. <laughs> Hadi anneş. Hadi. Hızlı hızlı hızlı. Hadi bakalım. <laughs>
Yok yok.
Tamam anne. Bak şunu al bence. Evet. Şimdi sıra bende. Arkadaşlar devrilmek üzere. Sıra sende. No. <laughs> Sana yardımcı olmak istiyorum. Çek. Aferin sana.
Ben de bir sürü var. Anne.
Hoppa.
Sen de biliyorsun.
<laughs> Kule çok zayıfladı Lara.
Evet.
Hadi çek bakalım, sıra sende.
No.
Yardımcı oluyorum. Çek bakalım sarıyı. O değil, hayır.
Ne?
Şu sarıyı.
Yay!
<laughs> Evet, çekelim. Hop. Çektik. Kulemiz çok zayıfladı Lara.
Bye.
Her an yıkılabilir. Sıra sende. Bak şöyle itebilirsin. Şöyle.
No.
İterek de alabilirsin. Çık, çık.
Yardım.
Yardım ediyorum. Biraz hile karıştırıyoruz çünkü. Ben sana
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aa, harika.
Ben bir sürü yıkıladım değil mi?
Hoppa. Öyle bir nasıl da düzenli dizmiş. Lara sana kolay bir taş buldum. Şunu çekebilirsin.
Ne?
Maviyi çekebilirsin. Yavaş yavaş. Bakalım kim önde gidiyor. Kaç tane? Say bakalım.
3, 1, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 6, 7, 8.
Tamam. <laughs> Dur bir de ben bakayım. Kaç taneymiş? Allah.
Ay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sende. 2, 4, 6, 8, 9 tane bende.
Anne, bir tane daha üstü var.
Dur annem, sıra bende. Çekiyorum. Bak iterek çekiyorum, gördün mü? Hoppa. Eşitiz. Bak şunu it. Al öbür taraftan. Öbür taraftan. Şuradan alabilirsin. Çek hemen. <laughs> Aferin kız sana. <clears throat> Şimdi sıra bende.
Yay!
Oo.
Zaten
Olmuyor. Çok zorlaştı. Kesin elimde patlayacak.
bu aşağı yine yapabilirim.
<laughs> Hoppa. Patlayacak şimdi.
Evet anne.
Şimdi patlayacak. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Patlıyorum. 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 <laughs> Ha, belliydi. Neyse. Yıkıldı da ama sen kazandın. Değil mi? Yıkıldı da kim kazandı? Sen mi kazandın?
Bir tane daha.
Sen de mi? Güzel dedim. O zaman kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Anne bir tane daha.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Anne bir tane daha video çekelim.